İsmet ne yapıyorsun? Ne var ne yapıyor?
Ne yapalım? İyi be kardeşim be, ne yapalım?
Nereden geliyorsun?
Buradayız be.
Bir yerde mi?
Şey, 750 kuruş da para vereceğim.
Adamın parasını üstünü geri ver.
O Samsun büyük lan, 750 kuruşun ne istiyor? Büyük Samsun.
Şey, 2004, 4200.
Büyük Samsun.
Parası büyük.
750 kaç para?
4200.
800 vereceksin geri.
800.
Adamı hasta etme.
Neyle veriliyor lan bu 800 kaç para? Ben bilmiyorum parayı. Vallahi bilmiyorum.
Evet. Hayır.
Şu 500.
İsmet paralar gel.
500.
Ya bu adam angut bilmiyor onu ya.
25
7, 25 kuruş tabi.
Ver ne istiyorsa vereyim işte.
25 kuruş ne geliyor? O zaman 1000 lira olur lan, 1000 lira.
5 kuruş, 5 kuruş.
5 kuruş hangisi 5 kuruş?
5 kuruş.
Lan şart olsun benden akıllısın sen. Ben 5 kuruşun kaç para olduğunu, 750 kuruşun, bu 5 kuruş mu?
Ha, o yeni 5 kuruş. Eski 5 kuruş da var yani eski. O eski 5 kuruş.
İsmet nereye gidiyor şimdi?
Dodurga.
He?
Pazarlar. Dodurga.